Mantarlar aleminde beslenme şekillerinden hangileri görülür demiş. Mantarların tamamı heterotroftu. Yani fotoototrof ve kemoototrof beslenme şekilleri kesinlikle görülmeyecektir. Saprofit görülür, görülecektir. Çünkü saprofit çürükçül mantarlar vardır. Küf mantarı gibi diyoruz. Ya da parazit mantarlarda bulunacaktır. O yüzden beslenme şekillerinin hangileri görülür dediğimizde cevabımız üç ve dört olmalıdır. Bir bilim insanı yeni keşfettiği X türünde aşağıdaki özellikleri tespit ediyor. Buna göre bilim insanı yeni keşfettiği X türünü aşağıdaki alemlerin hangisi içine almalıdır? Depo karbonhidratları glikojenmiş. Heterotrof beslenme gözleniyor. Ökaryot hücre tipi var. Kitin yapılı hücre çeperi var ve sporla üreme gözleniyor. Bakın en karakteristik ne burada? Kitin yapılı hücre çeperi taşıması ki bu ne diyebiliriz arkadaşlar? Mantarlar alemi diyebiliriz. Mantarlar aleminde yer alan canlılar ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi doğru yanlış olarak değerlendirilmesinde hata yapılmıştır? Mantarların tamamı çok hücrelidir demiş ve buna yanlış demiş. Evet, doğru bir ifadedir. Yani mantarların tamamı çok hücreli değildir. Örneğin bira mayası mantarı tek hücrelidir. O zaman yanlış verilmiştir. Şapkalı mantarlar B vitamini bakımından zengindir. Buna doğru demiş. Evet, doğru, doğrudur. Bizim yediğimiz, tükettiğimiz mantarlar bir şapkalı mantar grubuna dahildir ve B vitamini bakımından zengindir. Küf mantarlarında hifler bir araya gelerek miselyumları oluşturur demiş. Bu da doğrudur. Küf mantarlarında da şapkalı mantarlarda da hifler vardır ve bunların bir araya gelmesiyle miselyumlar oluşacaktır. Yeşil renkli küf mantarları klorofil pigmenti içerir demiş ve buna doğru demiş. Bu yanlış olacaktır arkadaşlar. Çünkü e, mantarlarda klorofil pigmenti de yoktur. Heterotrof canlılardır ve kendi besini kendi sentezleyemeyecektir. Dışarıdan hazır olarak temin edecektir. Şapkalı mantarlar sıcak ve kurak ortamda yaşarlar demiş. Buna yanlış demiş. Evet, doğrudur. Çünkü şapkalı mantarlar nemli yerlerde yaşarlar. O yüzden buradaki ifadesi de doğru olmuştur. Cevabımız D şıkkıdır. Biyoloji öğretmeni mantarlar ile ilgili aşağıdaki tabloyu oluşturuyor. Öğrencilerden şapkalı mantarlara ait olan özelliklere tik işareti koymalarını istiyor. Buna göre aşağıdaki işaretlemelerden hangisini yapan öğrenci öğretmeni tarafından onaylanır demiş.
E, şapkalı mantarlarla ilgili hiflerin miselyum oluşturması doğru mudur? Evet, bu özellik görülecektir. Şapkalı mantarlarda vardır. Organik atıkları ayrıştırma. Evet, şapkalı mantarlarda organik atıkların ayrıştırmasında görev alacaktır. Kitin yapılı hücre çeperine sahip olma. Evet, tüm mantarlarda demiştik ki şapkalı mantarlar, küf mantarları, bunların hepsinde kitin yapılı hücre çeperine sahiplerdi. Doğrudur. Ekmek yapımında kullanılma demiş ki ekmek yapımında neyi kullanıyorduk? Maya mantarını kullanıyorduk. Şapkalı mantarı kullanmıyorduk. O zaman hangisi doğru olacaktır? D şıkkı doğru cevabımızdır. Aşağıdaki şekilde şapkalı mantarlara ait bazı yapılar gösterilmiştir. Buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur? Şapka kısmında karbondioksit özümlemesi gerçekleşir demiş. Burada karbondioksit özümlemesi demek karbondioksiti kullanarak besin sentezi yapması anlamına gelmektedir ki mantarlar heterotrof canlılardır. O yüzden bu olay gerçekleşmeyecektir. Sap kısmındaki hücrelerde selüloz çeper bulunur demiş. Selüloz çeper bulunmuyordu. Çeper olarak ne bulunuyordu? Kitin yapılı bir çeper bulunuyordu. Gitti. Miselyum kısmında hücre dışına sindirim enzimleri salgılanır demiş. Bu ifademiz doğrudur. Neden dersek şapkalı mantarlar bir e, ayrıştırıcı mantardır ve hücre dışına salgıladığı enzimlerle organik atıkları inorganik maddelere dönüştürebilecektir. O zaman hangisi doğrudur dediğimizde cevabımız yalnız üç olmalıdır. Mantarlar özelliklerinden hangileri bakımından bitkilere benzer demiş. Birincisi hücre çeperi bulundurma. Her ikisinde de hücre çeperi vardır, doğrudur, ortak olarak bulunacaktır. Birinde mantarlarda kitin yapılıdır, bitkilerde selüloz yapılıdır ama her ikisinde vardır. Glikojen depolama dediğinizde glikozun fazlasını mantarlar glikojen olarak depolarken bitki nişasta olarak depolayacaktır. O zaman ortak değil. Heterotrof beslenme demiş. Mantarlar heterotrof beslenirken bitkiler ototrof beslenecektir. Yani kendi besinini kendi sentezleyecektir. Ve yer değiştirme hareketi yapamama. Evet, mantarlarda, bitkilerde yer değişim hareketi yapamıyordu. Sadece durum değiştiriyordu. Yani güneşe doğru mesela yönelme gibi. Ya da suya doğru yönelme gibi diyebilirim. O anlamda o zaman bitkilere benzer dediğim bir ve dört olacaktır. O da B şıkkında verilmiştir.
Bir araştırmacı mantarlar alemi ile ilgili aşağıdaki bilgi haritasını oluşturmuştur. Buna göre araştırmacı numaralı özelliklerin hangilerinde hata yapmıştır? Mantarlar alemi organik atıkları ayrıştırır mı? Evet, ayrıştırıcı mantarlarımız vardı ve bu özellik gösteriyorlardı. Doğrudur. Mayalanmada rol oynama, maya mantarları demiştik. Kemototrof beslenme ne demiştik? Ototrof demek nedir? Kendi besini kendi sentezliyor demek. Ama hepsi heterotrof canlılardı. Gitti. Halkasal D N A'ya sahip olma yoktur. Çünkü mantarlar e, ökaryot hücre yapısına sahiptir. Halkasal D N A ise prokaryot yapılı hücrelerin sitoplazmasında bulunmaktadır. O zaman burada da hata yapmıştır ve cevabım üç ve dörttür. Bir mantarın gelişim sürecinde meydana gelen yapılar aşağıda gösterilmiştir. Buna göre bu gelişim süreci canlılarından hangilerinde görülebilir? Maya mantarı demiş. Maya mantarı tek hücreli bir yapıya sahiptir. Yani hifleri, miselyumları görülmeyecektir. O zaman bunda görülmez. Ama küf mantarı ya da şapkalı mantarların hifleri, miselyumları vardır. O yüzden bunlar da görülebilecektir. Cevabımız iki ve üç olan E şıkkıdır. Bazı mantarlar algler ile birlikte liken birlikteliği oluşturur. Liken birlikteliğinde alg ve mantar arasında gerçekleşen madde alışverişi aşağıdaki şemada gösterilmiştir. Buna göre liken birlikteliğini oluşturan mantarlar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi baktığımızda algler mantara besin ve oksijen sağlayacakken o da algin kullanabilmesi için karbondioksit ve su üretimi gerçekleşecektir. Bu şekilde bir birlikte yaşam göstereceklerdir. Şimdi bazı metabolik aktivitelerinde oksijen kullanırlar demiş mantarlar için. Evet, bakın oksijeni kullandığını görüyorum. O zaman doğrudur. Bu şapkalı mantarlar grubunda yer alır demiş. Bu yanlış olacaktır. Liken birlikteliğinde şapkalı mantarlar bulunmayacaktır. Fakat heterotrof beslenir demiş. Evet, mantarların hepsi heterotrof beslenme gösterecektir. Cevabım da bir ve üç olacaktır. Aşağıdaki posterde bazı mantar türleri gösterilmiştir. Buna göre posterdeki mantarlar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? X mantarında büyüme hücre sayısının artışı ile sağlanır demiş. Bakın e, X mantarı nedir? Maya mantarıdır. Fakat maya mantarı tek hücreli bir yapıya sahiptir ki hücre sayısının buradaki artışı e, büyüme olarak değil de üreme faktörüyle, yani sayısını artıracaktır. Bu şekilde sağlanacaktır. O yüzden bu ifade yanlış oldu.
Y ve Z'nin mantarlarında miselyumlar mantarın bulunduğu ortama tutunmasını sağlar. Evet, şapkalı mantarlarda ve küf mantarlarında bulunan hifler miselyumları oluşturuyordu ve miselyumlar da mantarın ortama tutunmasını sağlıyordu. Doğrudur. T mantarı ototrof beslenir demiş. Parazit mantardır. Bakın adı üstünde parazit yaşamaktadır. Ototrof demek kendi besini kendi sentezlemesi demekti. Hatta mantarların hepsi heterotrof besleniyordu. O yüzden bu öncülüm de yanlıştır. Doğru olan seçeneğim yalnız ikidir.